Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türk askerinin Kosova'ya intikali başladı. Değerli izleyenler, Kosova'da meydana gelen olaylar sonrası bölgede görevlendirilen altmış beşinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığımıza bağlı komando taburu Kosova'ya intikale başladı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan Kosova'da meydana gelen olaylar sonrası NATO Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nın talebi üzerine bir komando taburunun görevlendirildiği, Mehmetçiğin Kosova'daki Sultan Murat Kışlası'na intikal etmesi için hazırlıklara başlandığı bildirilmişti. Bakanlıktan Kosova'da meydana gelen gelişmelere ilişkin yapılan yazılı açıklamada Türkiye'nin B M, NATO, A B ve AGİT görevleriyle ikili ilişkiler kapsamında bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı sürdürdüğü belirtildi. Bu bağlamda Türkiye ile ortak tarihi ve kültürel değerlerin bulunduğu Balkanlardaki gelişmelerin de yakından takip edildiği vurgulanan açıklamada şunlar kaydedildi. Türkiye son günlerde dost ve kardeş Kosova'nın kuzeyinde gerçekleşen bölgesel güvenlik ve istikrara zarar veren olayların diyalog yoluyla çözümü için yapıcı bir tutum sergilemekte ve taraflara itidal çağrısında bulunmaktadır. Kosova'da meydana gelen olaylar sonrası NATO Müşterek Kuvvet Komutanlığı Napoli tarafından yapılan talebe istinaden daha önce NATO Kosova gücüne tahsisli olan altmış beşinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığımıza bağlı bir komando taburu ihtiyat birliği olarak görevlendirilmiştir. Görevlendirilen birliğimizin Kosova'da bulunan Sultan Murat Kışlası'na intikali için gerekli hazırlıklara başlanmıştır. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.